EKOTÜRK ekranlarında yayınımız Stüdyo A B D programıyla devam ediyor. Bugün programda bana eşlik edecek değerli konuğum A T T C I Batı Bölgesi Başkanı Kurt Gökhan Ölçer. Merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Yavuz Bey.
Teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Serdar Bey, Serdar Bey pardon. <laughs>
Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz katılımınız için. Şimdi Amerika'da Başkan Donald Trump'la Fed Yönetim Kurulu üyesi Lisa Cook arasında e, hukuksal alanda savaş devam ediyor. Yani Trump görevden aldı, Lisa Cook beni görevden almaya yetkin yok, ben bunu mahkemeye taşıyacağım dedi. E, bakıldığında hani çok şimdiye kadar görmeye alışık olmadığımız bir durum ama Trump söz konusu olunca e, pek zaten hani alışık olduğumuz hiçbir durum yok neredeyse diyerek sözü size bırakayım. Acaba nasıl Amerika'da aksetti bu durum?
Evet, e, gerçekten dediğiniz gibi tarihte görülmemiş bir durum. E, bir Fed başkanının e, A B D başkanı tarafından göreve alım, görevden alınma girişimi diyelim şu an için. E, Donald Trump bununla ilgili yetkisi olduğunu iddia ediyor ve Lisa Cook'un e, kişisel hayatında e, bir mortgage e, başvurusunda, e, kredi başvurusunda e, yanlış bilgi doldurduğu için bunun bir e, suç teşkil ettiğini ve bundan dolayı da e, Fed başkanlığı yapamayacağını, e, bu da ona e, onu görevden alma yetkisi verdiğini iddia ediyor. Lisa Cook da tabii bunun üzerine e, mahkemeye de Donald Trump aleyhine dava açtı ve bu davada da e, bu e, iddianın doğru olmadığını, ki bu iddianın sadece şu aşamada bir iddiadan öteye geçemeyeceğini, herhangi bir suçlama veya bir bunun e, mahkemesinin görülmediğini, e, böyle bir iddia sadece bir iddia üzerine e, A B D Başkanı onun görevden alınmasını e, al-, almasının e, yasal olmadığını, ayrıca böyle bir adımın e, Fed'in bağımsızlığına gölge düşüreceğini ve kurumu çok zedeleyeceğini e, iddia ederek e, dediğim gibi Donald Trump aleyhine mahkeme açtı ve bu mahkemenin aslında ilk e, oturumu da görüldü. E, Donald Trump'ın avukatları da, Lisa Cook'un avukatları da katıldı. E, yargıç e, iki tarafı da dinledikten sonra henüz bir karar vermedi. Zaten şu anda işin e, biraz e, belirsiz olmasının bir nedeni de o. Yargıcın kararı bekleniyor açıkçası. E, on altı Eylül'de yapılacak olan, e, toplantıda Lisa Cook olacak mı, olabilecek mi, e, oy verebilecek mi? Bunların hepsi şu anda bilinmiyor. E, yargıcın kararı bekleniyor. Başka bir konu da, e, daha önce istifa eden bir, e, Fed başkanının yerine Donald Trump'ın kendi kabinesinde görev yapmış, e, bir atama gerçekleştirmeye çalışıyor ve bir toplantıyı yetiştirmeye çalışıyor. E, tabii ki bir, e, böyle bir atamanın öncelikle Senato'nun onayından geçmesi gerekiyor. Bunun da, e, Senato rekor bir, e, hızla, tabii ki biliyorsunuz Senato'da Cumhuriyetçilerin elinde, e, rekor bir hızla, e, bu Perşembe'ye bunun, e, oylamasını, e, takvime aldılar. E, büyük ihtimalle, e, o onayı verecekler ve o kişi, e, on altı Eylül'deki toplantıda, e, yerini alacak. E, açıkçası bu toplantı herhalde Fed tarihinin en ilginç, en, e, belki tartışmalı diyelim toplantılarından bir tanesi olacak. Dediğim gibi Lisa Cook'un durumu hala belli değil. E, Donald Trump'ın, e, atadığı başkanın, e, kesinleşmese bile büyük bir ihtimalle orada olacağı gözüküyor. E, e, Fed tamamıyla faiz konusunda, faizleri, e, indirme konusunda her ne kadar Jerome Powell, Fed Başkanı Jerome Powell, e, bu konuda yeşil ışık yaksa da Jackson Hole'daki toplantısında hala bunu istemeyen, e, ve verilerin bunu desteklemediğini düşünen, e, üyeler var. E, o yüzden de bu toplantıda her ne kadar piyasalar şu an için, e, bir çeyrek puanlık bir, e, indirim beklese de, e, dediğim gibi, e, kimler katılacak, kimler ne oy verecek ve sonuç olarak nasıl bir sonuç çıkacak ve bu sonucun, e, arkasından da, e, tabii ki sadece çıkan sonuç değil, hangi üyelerin buna itiraz edeceği ve, e, buna şerh koyacağı bu karara ve nasıl bir, e, çatışma olacağı Donald Trump taraftarı diyelim üyelerle, e, daha çok bağımsızlık, e, tarafında duran üyeler arasında bir, e, oldukça çetin bir toplantı geçecek gibi gözüküyor on altı Eylül'de. E, biz de merakla bekliyoruz ama günün sonunda şu anda piyasaların satın aldığı ve beklenti, e, genel olarak yirmi beş baz puanlık bir indirimin yapılması.
Evet, yani dile getirdiğiniz gibi hele Donald Trump'tan gelen, yani yakında Fed'de çoğunluğu ele geçireceğiz açıklaması, yani bu iş sadece Lisa Cook'la işte daha önce atadığı üyeyle değil de başka üyelere de sirayet eder mi şeklinde, yani Fed'in kredibilitesine, bağımsızlığına ilişkin ciddi soru işaretlerine neden oldu. Takip etmeyi sürdüreceğiz. Peki bakıldığı zaman hani buyurun.
Bir de şunu ekleyecektim. Tabii bu arada Jerome Powell da biliyorsunuz daha önce de bahsetmiştik önceki programlarda, e, Donald Trump'la olan çatışması ve arkasından e, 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 Donald Trump'ın onu da görevden almaya çalışması sizin dediğiniz gibi e, önemli bir konuydu Amerika'da.
Buyurun.
Şu anda bunun gerçekleşmeyeceği ya da gerçekleşemeyeceği, Donald Trump'ın bununla ilgili bir yasal bir yol bulamadığı netleşti diyebiliriz. Ama her şeye rağmen Jerome Powell'ın görev süresi Mayıs'ta dolacak. iki bin yirmi altı Mayıs'ta dolacak. E, şu anda da e, yerine kim aday gösterecek Donald Trump? E, ve Mayıs itibariyle de tabii ki bu kişi sizin de dediğiniz gibi e, Donald Trump'a çok yakın ve çok e, ona sadık diyelim e, bir kişi olması bekleniyor. E, o yüzden de bu anlamda da Fed'i bu ele geçirme planları ve Fed yönetiminde çok daha f-, e, e, fazla bir söz sahibi olması Donald Trump'ın herhalde Mayıs ayında öyle ya da böyle bir şekilde gerçekleşecek gibi gözüküyor.
Evet, bakıldığı zaman Donald Trump'ın hani diğer e, aksiyonlarından bir tanesi de e, ağırlıklı olarak hani demokratların yoğunlukta olduğu yerlerdeki uygulamaları, işte Kaliforniya eyaletinde Los Angeles'ta ulusal muhafızlar, işte Washington başkentte e, benzer girişim. Şimdi Chicago için de e, buna benzer bir böyle girişim içerisinde, hani bu konuyu kapatmıyor, sürekli olarak bu yönde açıklamalar geliyor. Ama tabii hani bağlı bulunduğu işte Illinois e, eyaletinin başkanından gelen hani biz kesinlikle onu burada görmek istemiyoruz vesaire gibi de açıklamalar var. Hani bu da yeni bir sanki sinir ucu gibi devam ediyor. Amerika'da acaba nasıl gündemde aksediyor bu konu?
Evet, bu konu da oldukça konuşulan ve tartışılan bir konu. Çünkü Amerikan e, demokrasisini ve e, yapısını, federal ve eyaletler arasındaki yapıyı adeta test eden bir sorun bu. Yani şöyle başlarsak konuya, e, şimdi Donald Trump şunu iddia ediyor, e, biraz bu Fed, e, Lisa Cook konusunda olduğu gibi biraz görev yetkilerini biraz böyle esneterek diyelim. E, ben başkan olarak acil durumlarda e, ulusal muhafızları bir eyalete göndermek e, yetkim var diyor. Chicago'da da e, acil bir durum var diyor. Çünkü orada çok yüksek derecede e, suç oranı var diyor. Ölümler oluyor diyor. Sürekli zaten e, sosyal medyada a, e, yazdığı yazılarda Donald Trump işte yine bakın bu hafta sonunda şu kadar kişi vuruldu, Chicago'da şu oldu, bu oldu. E, demek ki e, ulusal muhafızları e, göndermem için ger- gerçekten bir acil durum var. Bunu görüyoruz. Yani bunu sürekli e, kamuoyuyla e, paylaşmaya çalışıyor. Bunu kamuoyuna kabul ettirmeye çalışıyor. Ama işin aslında yani yasal tarafına baktığımız zaman, yani altına baktığımız zaman her ne kadar başkanın böyle bir adım atma yetkisi olsa dahi bunu yaparken e, bir yani acil durumu gerçekten bir kere ispat etmesi lazım. İkincisi bu e, olsa dahi e, bu süre otuz güne sınırlı ve bu eyalete gönderilen ulusal muhafızların da o eyaletin valisi tarafından, ki bu e, şu anda Pritzker e, de bir demokrat, e, kontrolünde olması lazım. Yani Donald Trump ben gönderiyorum bu muhafızları, ben ne dersem onu yapacaklar diyemiyor. Oraya gönderdiği muhafızlar o eyaletin başındaki kişi, yani valinin komutası altına girmiş oluyorlar. Onun o ne derse onu yapmak zorundalar. Yani bir yerde e, gönderse dahi Donald Trump e, bunu Chicago'daki e, yönetime devretmesi lazım. O yüzden de zaten e, sosyal medyada sürekli e, işte e, beni arasınlar, e, benden yardım istesinler. E, yani bir yerde onlarla bir şekilde e, ortak bir noktada hani ben, beni aradılar, yardım istediler diyerek yerde e, onların rızasını almak zorunda olduğunu da e, bir yerde kabul ediyor Donald Trump. E, ama tabii ki Pritzker, e, Pritzker böyle bir şeyi asla ara, aramayacağını, böyle bir ihtiyacın olmadığını, Chicago'da böyle bir acil durum olmadığını defalarca yenile, yineledi. E, buradaki aslında iki, iki önemli konu var. E, e, genel anlamda yani bu neden oluyor? Donald Trump niye bunun üzerine bu kadar gidiyor? E, niye bu konuyu bu aşamada, bugünlerde sürekli e, masaya getiriyor? E, yani genel olarak buradaki kanı, Amerika'daki kanı diğer başka konuları belki de unutturmak için. Yani bu iki, iki tane konu, bu, bu Epstein dosyaları sürekli e, gelen e, kamuoyuna ve açıklanması beklenen e, bir o konunun kapanmasını istiyor Donald Trump. Bir de tabii ki Rusya-Ukrayna savaşı, e, bu Alaska'daki Putin'in yaptığı görüşmeden sonra e, büyük hani ümitler vardı. E, acaba bir barış için bir zemin oluşacak mı e, diye bir beklenti vardı. Ama şu ana kadar e, Rusya cephesinden bir adım gelmedi. E, herhangi bir e, görüşme için e, bir takvim belirlenmedi. O yüzden de hani genel olarak burada da Donald Trump'ın A B D kamuoyunda e, istediğini alamadığı Putin'den, Rusya'dan e, ve e, sonuçta başarısız olduğu bu konuda bir izlenim var. Dediğim gibi bunların biraz daha geri planda kalması için bu konuların Donald Trump bu konuyu e, yani bu e, suç oranlarının Chicago'da yüksek oldu. Sürekli e, masaya getiren olarak görüş bu. Özellikle Demokrat cephesinde Amerika'da. Yani bir yerde e, algı yönetimi diyebiliriz biraz. E, tabii burada e, Illinois tarafına baktığımız zaman e, Illinois başka bir boyutu bu işin de. E, Illinois'in Demokrat Partisi'nde ön bir isim olması çok büyük bir ihtimalle bir sonraki seçimde Demokrat Parti'nin olmasına kesin gözüyle bakılıyor. E, bu, bu bazda kendini biraz da konumlandırıyor Pritzker. O yüzden de burada hani Donald Trump'la çatışması, onun biraz da kamuoyunda e, belki e, konuşulması, yer alması, bu anlamda bir hazırlık oluyor. Birden hani belki bir politik e, savaşına girmiş durumda Donald Trump'la. E, bu da bir yerde bir e, seçim anlamında da e, bir, bir sonraki başkan seçim anlamında hazırlık yaptığı izlenimi e, gösteriyor kamuoyuna. Yani bütün bunların hepsini üst üste koyduğumuz zaman e, bu konu bir daha uzayacak gibi gözüküyor. Donald Trump bu işin peşini bırakmayacak ama bir tarafta Pritzker ve e, Illinois yönetiminde, Chicago yönetimindeki e, kişiler de e, sonuna kadar savaşacaklar tabii ki e, gerekli adımlar atacaklarını sürekli açıklıyorlar. O yüzden e, bakalım ne olacak ama benim şu anda görüşüm genel olarak görünen Donald Trump'ın burada fazla elinde yasal anlamda bir koz olmadığı, yani burada karşı tarafından yönetiminin e, olmadan veya onlarla bir şekilde e, anlaşmadan e, böyle bir adım atması ve bu adımın e, sürdürebilmesi dahi e, çok gözükmüyor ve yasal anlamda bunun hemen e, itirazlarla e, yapsa bile Donald Trump bir adım atsa bile itirazlarla hemen e, e, geri çekileceği düşünülüyor ki bu Kaliforniya olmuştu hatırlarsınız. Aynı şeyi Kaliforniya'da yaptı. Kaliforniya valisi Gavin Newsom mahkemeye gitti ve mahkemede Gavin Newsom ve Kaliforniya yönetimini haklı buldu. Bu e, ulusal muhafızların Kaliforniya'ya gönderilen yasa dışı olarak tanımladı. Aynı şeyin e, da olması çok büyük bir ihtimal. Donald Trump'ın burada aslında fazla da bir e, yasal anlamda baktığımız zaman, Amerikan Anayasası'na baktığımız zaman fazla e, bir diyebiliriz.
E tabii Amerika'da malumunuz, yani Amerika deyince biz aslında Amerika Birleşik Devletleri'ni kastediyoruz ve yani adından da anlaşılacağı gibi birbirinden farklı devletlerin bir araya gelmesinden oluşuyor. Yani eyaletlerin aslında her birinin işte kendi bir yönetimi var, başındaki vali var, işte çoğunun kendi bayrağı, yasaları vesaire var ama topluca onlar dış işlerinde işte Amerika'daki federal hükümete bağlılar ve federal hükümetin o eyaletler üzerinde her alanda kendi dediğini dikte ettirme hakkı yok. Her alanda kendi dediğini dikte ettirme hakkı işte konumuzda da konuştuğumuz gibi ancak Trump'ın, Amerikan başkanının işte bu acil bir durum, acil bir durum olduğu için Normaldeki işte yargı, emir komuta zincirini bir şekilde esnetip ya da bypass ederek e, benim direkt olaya müdahil olmam gerekiyor. Yani federal taraf ağır basıp eyaletteki yetkileri e, kenara almamız gerekiyor şeklinde. Ama tabii e, yani olağanüstü durum tanımını bu kadar e, esnettiğiniz, genişlettiğiniz zaman neredeyse her konu olağanüstü olabilir. E, halbuki bu kanunlar ilk yapılırken gerçekten acil durumlarda, yani acil durum derken işte bir Amerika'ya silahlı tehdit olması, işte Covid mesela buna herhalde iyi bir örnek. E, normalde kurumların işleyişinin yavaşladığı ya da durduğu noktada e, adım atılabilmesi adına, ama tabii Trump'ın hani işleri daha hızlandırmak ve tam kendi istediğinin nihayetinde olması için tercih ettiği yol hemen hemen her kanunu, her teklifi acil durum kisvesi altında hızlandırmak ve kendisine muhalif olabilecek ya da işte yargı tarafında geri dönecekse onları aşabilmek adına mümkün mertebe bunları tercih ediyor. Tabii konumuzda şunu da değerlendireceğiz. Yani gümrük vergileri de buna benzer şekilde adımlarla geldi. Başta işte Çin, Uzak Doğu'da, Hindistan olmak üzere hemen hemen her ülkeyle, yani normalde Amerika'nın ticaret ittifakı içinde olan ülkelerle dahi bir, bu bir acil durumdur. Acil durum dolayısıyla ben bu vergileri böyle koymalıyım şeklinde bir adım geldi. Ama tabii federal mahkemeden bu döndü. Şimdi federal mahkemeden döndükten sonra acaba işleyiş nasıl olacak, neler beklenmeli diyerek tekrar konumuzda birlikteyiz. Buyurun.
Evet, aslında bu konu da bütün dünyayı belki de ilgilendiren bir konu. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'ni değil. Sizin de belirttiğiniz gibi bu hafta içerisinde, pardon geçen hafta sonunda federal mahkemelerden bu konuya açılan davalardan bir sonuç çıktı. Bu sonuçta da mahkeme dedi ki, sizin de dediğiniz gibi bu Donald Trump bu gümrük vergilerini koymak için kullandığı sebep, yani ulusal tehdit ve ulusal güvenliğe bir tehdit olması geçerli bir sebep değildir. Böyle bir durum yoktur. O yüzden bu vergilerin hemen hemen hepsi yasa, yasa dışıdır. O yüzden de bunları iptal ediyoruz kararı. Gerçekten önemli bir karar bu. Ama mahkeme şunu da söyledi. Dedi ki Trump yönetimi çok büyük ihtimalle bunu yüksek mahkemeye götürecek. Yüksek mahkemeye gideceği için de biz Ekim ayına kadar bu kararı erteliyoruz. Ona yani bir şekilde Ekim on dört sanıyorum verdikleri tarih. Ekim on dörde kadar erteliyoruz. O tarihe kadar eğer yüksek mahkemeden başka bir karar çıkarsa o zaman e, tabii ki karar onların ama e, on dört Ekim itibariyle bu vergilerin hiçbirini e, Donald Trump e, bundan sonra e, empoze edemeyecek hiçbir ülkeye. Şimdi bu tabii ki değil mi çok önemli bir karar. E, Donald Trump hatta sosyal medyada bu kararla ilgili eğer yani o kadar e, ağır bir, ağır, ağır mı desem artık, e, yani çok ciddi bir paylaşımda bulundu. Yani bunun Amerika'yı mahvedeceğini söyledi eğer bu karar ve bu şekilde kalırsa ve şu anda milyarlarca dolar kasamıza giriyor. Bütün dünyada itibar kazandık ama böyle bir karar yürürlüğe girerse ve bu vergiler iptal edilirse Amerika'nın mahvolduğu gün olur gibi bir e, bayağı e, ağır bir e, paylaşımda bulundu. Yani bu konuya ne kadar ciddiyet verdiğini gösterdi. Tabii ki yüksek mahkemeye hızlı bir şekilde başvurularını da yaptılar. E, şimdi tabii yüksek mahkemeden nasıl bir karar çıkacak? E, bunu e, kestirmek zor. E, ama bildiğiniz gibi tabii ki Yüksek Mahkemede Donald Trump'ın atadığı e, yargıçlar e, sayısı fazla. Şu anda çoğunluk, hani en, en azından genel olarak baktığımız zaman Yüksek Mahkemenin dokuz yargıcının beş tanesi Cumhuriyetçilere daha yakın olan, Cumhuriyetçiler tarafından atanmış olan yargıçlar. O yüzden e, Donald Trump'ın lehine veya en azından bu kararı biraz daha yumuşatan bir e, karar çıkma ihtimali mümkün. Bu mümkündür o Ekim ayına kadar. E, ama tabii işin başka bir boyutu şu anda yapılan pek çok hala müzakere var pek çok ülkeyle e, ve müzakerelerde tabii ki e, Donald Trump ve Donald Trump'ın yönetiminin e, elindeki kozlar belki de e, azalmış olacak bu kararla. Çünkü düşünün, e, siz masaya geliyorsunuz. E, Donald Trump diyor ki ben bunları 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 istiyorum. Yoksa size şu kadar gümrük vergisi koyacağım. E, karşı tarafta diyecek ki ama senin bu gümrük vergilerini senin kendi e, e, yasal sistemin zaten e, iptal etti. E, bunları geçersiz saydı. Ben buna nasıl güvenebilirim e, şeklinde. E, bir yerde e, Donald Trump'ın e, masadaki e, pazarlık aşamasındaki e, yönetiminin bir, e, kozlarını bir yerde bu e, mahkeme tarafından alınan karar tabii zayıflatmış oldu. O yüzden bütün bu e, görüşmeler çok büyük ihtimalle bu kararın netleşmesine ve yüksek mahkemenin vereceği karara bağlı olacak. Tabii bu da Amerikan ekonomisi açısından, piyasalar açısından, e, borsa açısından yani bütün e, göstergelere baktığınız zaman aslında ek bir belirsizlik belir ortaya çıkıyor. Zaten bu konu sürekli e, biliyorsunuz e, e, konunun başladığı e, Nisan ayından beri sürekli bir gidiyordu, bir geliyordu. E, yani bir, bir artıyor gümrük vergileri, bir düşüyor. İşte Çin'le olan durum, Çin'le hala devam eden pazarlıklar. E, bütün bunlar zaten çalkalanmalara yol açıyordu ama şimdi daha da iyice bir belirsizlik e, aşamasına girdik. E, bakalım Yüksek Mahkemenin kararını göreceğiz. Ona göre son rakamlar ne olacak bunu göreceğiz. Donald Trump bu gümrük vergilerini e, korumaya devam edebilecek mi yoksa sil baştan tekrar e, bu vergiler ortadan kalkıp e, Donald Trump'ın şu ana kadar götürdüğü politika e, bir yerde e, tamamen değişmek zorunda mı kalacak? E, bunu bir ay içerisinde e, görmeyi e, bekliyoruz. E, ve bu piyasalar açısından da dediğim gibi hem A B D piyasaları hem dünya piyasaları açısından da çok çok önemli bir konu ve çok çok önemli bir karar olacak. O yüzden de e, izlemek e, ve takip etmek tabii ki çok çok önemli.
Evet, hep birlikte izliyor olacağız. Çok teşekkür ediyoruz değerli katılımınız için. Yeni yayınlarda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet, sağ olun. A T T C I Batı Bölgesi Başkanı Kurt Gökhan Ölçer'i ağırladık bugün Stüdyo A B D programında. E, Amerika'da tabii ki Başkan Trump'ın e, farklı cephelerde mücadelesi var. İşte Fed'e ilişkin, e, Chicago başta olmak üzere e, Demokratların yönetiminde olan e, bölgelerdeki valilerle bakıldığı zaman böyle tartışmaları var. İşte gümrük vergisine ilişkin federal e, mahkemeyle ve e, piyasalar ile ciddi şekilde bir bakıldığı zaman e, itişme hali söz konusu diyelim ve böylece Stüdyo A B D programını noktalayalım. Ekotürk'te yayınımız reklamlardan sonra devam edecek.